Caretta caretta nedir? Caretta caretta ısırır mı? Her yaz haberlerde duyduğumuz, ülkemizin Ege kıyılarında da, karşımıza bolca çıkan, sevimli deniz kaplumbağalarıdır. Gelin hep birlikte, özelliklerini öğrenelim ve caretta caretta ısırır mı sorusunun cevabını verelim. Denizlerde yaşayan ve yumurtlamak harici, karaya hiç çıkmayan deniz kaplumbağalarıdır. Sırt tarafı, kırmızı kahverengi karışımı bir renktir. Alt tarafları ise, beyaz sarı rengindedir. Caretta carettaların bacakları kürek gibidir ve çok iyi yüzerler. Oksijeni havadan alır, yani su yüzeyine çıkması gerekir, ancak çok uzun süre su altında kalabilirler. Normal şartlar altında, on beş ila otuz dakika su altında kalsalar da, gerektiğinde, dört saate kadar nefeslerini tutabilirler. Genelde deniz anası ve deniz canlıları ile beslenir. Hiç dişleri yoktur ve bu nedenle, caretta caretta ısırır mı derseniz, bunu sadece çeneleriyle yaparlar. Yumurtalarını, gece kumsallarda açtıkları çukurlara gömerler.
Bir kere de,
yüz yumurta bırakabilirler. Bugüne kadar, bir kerede bırakılan en fazla yumurta sayısı, yüz altmış iki'dir.
bu can.
Canlıların, tam yüz milyon yıldan fazladır, dünyada olduğu düşünülmektedir.
Bilinen en eski de,
Deniz kaplumbağası fosili, tam yüz elli milyon yıl öncesine aittir.
bir yılda,
on beş bin kilometreden fazla, seyahat edebilir.
öyle sadık,
Ve köklerine bağlı canlılardır ki, yumurtadan çıktıkları kumsalı, asla unutmazlar ve yumurtlamak için, yine bu kumsala dönerler. Ortalama ağırlığı, yetmiş ila yüz kırk kilogramdır.
boyları ise,
bir metre kadar olabilir. Belgesellerde, mutlaka görmüşsünüzdür. Yavru karetta karettalar, gece yarısı yumurtadan çıktıktan sonra, koşa koşa denize doğru hareket eder. Çünkü, pek çok tehlikeyi atlatmak zorundadırlar. Bu tehlikelerden büyük bir bölümü de, biz insanların, sorumsuz davranışlarının sonuçlarıdır. Sahilde bırakılan çöpler, kimyasal atıklar ve sahillerin korunmaması gibi sebepler nedeniyle, bu kaplumbağalar, nesli tehlikede olan hayvanlardandır. Belgesellerde, yumurtlayan anne karetta karetta'nın, gözyaşı döktüğünü görürsünüz. Anne kaplumbağa, yumurtlarken zorlandığından, sürekli gözyaşı döker, ancak normal şartlar altında da, vücutlarında bulunan fazla tuzu, gözyaşı yardımıyla dışarı atarlar. Yavrunun cinsiyeti, nasıl oluşur? Yavruların erkek mi, yoksa dişi mi olacağı, hava sıcaklığına bağlı. Sıcak havalarda dişi, serin havalarda ise, erkek karetta karettalar dünyaya geliyor. Karetta karettaların yumurtladığı plajlar, yasalarla korunuyor. Bu plajlarda, ışık kaynağı bulundurulamıyor.
plaj,
Çünkü caretta caretta yavruları, bu ışıkları ufuk ışığı sandığından, denizden farklı bir yöne koşabiliyor. Ayrıca yumurtlama plajına girmek, kesinlikle yasak.
özellikle,
Özellikle geceleri, ciddi önlemler alınıyor. Mesela en önemli yumurtlama plajlarından olan, Dalyan'daki İztuzu plajına, akşam sekiz ile sabah sekiz aralığında girmek, yasak. Her yaz, sahillerimizde caretta caretta saldırısı haberleri okuyoruz. Aslında dişsiz olduklarını, biliyor muydunuz?
evet.
Çeneleri çok kuvvetli, ancak hiç dişleri yok.
Peki neden?
Bizi ısırıyorlar, çünkü bizi deniz anası zannediyorlar. Uzmanların yaptığı açıklamaya göre, güneş ışığının eğik geldiği, üç ila dört saatleri arasında, beyaz tenli tatilcileri, deniz anasına benzetip, ısırmaya çalışabiliyor.
Ancak korkacak bir durum yok.
En
Fazla, ufak bir kızarıklığa neden oluyorlar. Zaten hareket ettiğiniz an, kaçıyorlarmış. Caretta carettaların bir bölgede bulunması, o bölgenin ne kadar temiz olduğu anlamına geldiği için, ısırır mı diye düşünerek, korkmanıza gerek yok.
Videomuzu
Faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.